Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Osman Kuzucu. Bugün sizlere akıllı sözleşmelerden bahsetmek istiyorum. Akıllı sözleşmeler blok zincir üzerinde çalışan bilgisayar programlarıdır diyebiliriz. Akıllı sözleşmelerin normal programlardan en büyük farkı, akıllı sözleşmelerin nasıl çalışacağının bu program çalıştırılmadan önce belli olmasıdır. Örnek olarak internet üzerinde herhangi bir web sitesini ziyaret etmeden önce bu web sitesinin bize nasıl bir içerik göstereceğini bilemeyebiliriz. Ancak akıllı sözleşmelerde akıllı sözleşmeyi çalıştırmadan önce ne gibi bir sonuçla karşılaşabileceğimizi biliyoruz. Akıllı sözleşme kullanarak kayıt altına aldığınız bir dosya, geleneksel dosya depolama uygulamalarının aksine değiştirilemez ve bu değiştirilemezlik akıllı sözleşmenin kaynak kodu incelenerek garanti altına alınabilir. Akıllı sözleşmeler sayesinde farklı kurum veya kuruluşlarla da anlaşmalar yapabilirsiniz. Bu anlaşmaların içeriği, bu anlaşmaların değiştirilemezliği ve bu anlaşmaların güvenilirliği de tamamen blok zincir teknolojisiyle güvence altına alınmış olur. Akıllı sözleşmelere bir örnek vermek gerekirse, yurt dışından satın almış olduğunuz bir ürünün teslimatının hangi koşullarda yapılması gerektiği, satın almış olduğunuz ürünün bozulduğu durumlarda ne gibi bir sigorta şartları olması gerektiği akıllı sözleşmelere kodlanabilir. Bu nedenle herhangi bir sorunla karşılaşmanız durumunda herhangi bir aracı kurum veya kuruluşa ihtiyaç duymadan ürününüz için iade alabilirsiniz. Ayrıca akıllı sözleşmeler fintech alanında aracıya ihtiyaç duyulan işlemlerin büyük bir çoğunluğunu da merkeziyetsiz olarak gerçekleştirebilir. Emtia alış satışlarında veya sigortalama süreçlerinde bir aracı kuruluşa ihtiyaç duyulmaktadır. Akıllı sözleşmeler kullanılarak bu iş akış süreçleri de tamamen merkeziyetsiz ve otonom olarak çalışan yapılara dönüştürülebilir. Bu sayede aracı kuruma duyulan ihtiyaç ortadan kalkmış olur ve kişilerin bu hizmetler için ödedikleri ücretler yarı yarıya veya daha fazla oranda düşebilir. Akıllı sözleşmelerin e-ticaret alanında kullanılmasıyla müşterilerin ödedikleri komisyon oranları büyük oranda düşürülebilir. Tıpkı internetin iş akış süreçlerimizi büyük oranda değiştirdiği gibi akıllı sözleşmelerde yakın gelecekte iş akış süreçlerimizi büyük bir oranda değiştirecektir.